iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye Platformu, Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümü olan iki bin yirmi üç senesinde Türkiye'nin milli ve manevi değerlerini muhafaza ederek dünyanın lider ülke olması idealine gönül vermiş, bu ideal doğrultusunda stratejik akıl üreten bağımsız bir düşünce kuruluşudur. Bu toplantılara konusunda uzman kişiler davet edilmekte ve onların bilgilerinden faydalanarak öncelikle üyelerin düşünsel zenginliğe ulaşması hedeflenmektedir. Yine bu toplantılarda Türkiye ve Türk dünyasının meseleleri hakkında fikir alışverişi yapılmakta, bu kapsamda yeni projeler, fikirler üretmeye gayret gösterilmektedir. Platform bugüne kadar kırk yedi kahvaltılı sohbet toplantısı yapmıştır. Bu sohbet toplantılarına Profesör Doktor İlber Ortaylı, Profesör Doktor Zeki Aslanlı, Profesör Doktor Suphi Saatçi, yazar Alev Alatlı, gazeteci Ahmet Hakan, Iğdır Milletvekili Doktor Sinan Oğan, İstanbul Barosu Başkanı Avukat Doçent Doktor Ümit Kocasakal, gazeteci Rıza Zelyurt, Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, Hakem Ahmet Çakar, Cübbeli lakabıyla bilinen Ahmet, Ahmet Mahmut Ünlü Hoca, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Tuğrul Türkeş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkan Vekili Meral Akşener, Kazım Karabekir Paşa'nın kızı Timsal Karabekir, ünlü sunucu Fatih Portakal gibi önemli isimler konuk olmuştur. Kahvaltılı sohbet toplantılarının yanı sıra iki tane panel düzenlenmiştir. Panellerden ilki gazeteci Kemal Çapraz'ı anma amacı ile yapılmıştır. Celal İçten, Hanefi Bostan ve Selcan Taşçı'nın katılımı ile gerçekleşen bu panelde rahmetli Kemal Çapraz yad edilmiştir.
İkinci panel ise Türk Dünyası konulu olmuş. Panele Avukat Özcan Pehlivanoğlu ve Doçent Doktor Kürşat Zorlu katılım göstermişlerdir. yirmi üç Aralık iki bin on iki tarihinde gerçekleşen panelde Balkan Savaşları'nın yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle Rumeli Türklüğü başta olmak üzere tüm Türk dünyasına ilişkin sunumlar yapılmıştır. iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye Platformu olarak demokratikleşme paketi ile alakalı konusunda uzman Hukuk Komisyonu üyelerimizle demokratikleşme paketi hazırlanmıştır. Ulusal basının da katıldığı Üsküdar Sözbir Otel'de gerçekleşen programımızda demokratikleşme paketi ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bay Otel'de gerçekleştirilen Kızılay Genel Başkanı Ahmet Akar ve çok önemli konukların katıldığı beş yüz kişilik üçüncü yıl yemeği gerçekleşti. iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye Platformu dergisini çıkarmış olup yapmış olduğu faaliyetleri yayın hayatına kazandırdık. Bay Otel'de vermiş olduğu yemekli toplantıda tanıtımını gerçekleştirdik. iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye Platformu önderliğinde milli çizgide yayın yapan basın mensuplarıyla bir araya gelerek ülke meseleleri hakkında genel bilgi alışverişi yapıldı. iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye Platformu, uluslararası politikaların ve ekonominin şekillendirdiği bir platform olan World Political Forum'a katıldı. iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye Platformu olarak Macar Turancı Jobbik Partisi lideri Gabor Vona ile bir araya gelerek Turan coğrafyası ile ilgili istişarelerde bulundu ve iki bin yirmi üç platformu olarak kendisine plaket takdimi yapıldı.
iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye Platformu'nun hedefleri arasında Türk Devleti'nin vatanı ve milleti ile bölünmez bütünlüğünü ilelebet devam ettirmek, Türk dünyasını kucaklamak ve dünyaya yön veren güçlü, etkin, mürebbeh ve büyük bir ülke olabilmek yolunda gayret göstermek gelmektedir. iki bin yirmi üç platformu Türk milletinin ebedi vatanı olan Türkiye'nin etnik, inanç ya da mezhep temelli ayrıştırılmasına, yozlaştırılmasına, yabancılaştırılmasına karşıdır. Cumhuriyetin değerleriyle demokratik kültürün korunması ve gelişmesi platformun önem verdiği hususlar arasındadır. Platform bu doğrultuda milli konuşan herkesi, her kesimi kucaklamak ve kamuoyunu aydınlatmak üzere fikir çalışmalarını yapmaya devam etme kararlılığındadır. iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye Platformu milli değerlerin hayata geçirilmesini ancak milli ve manevi değerlerden beslenip gelişmiş fikirler üretmekle mümkün olduğu inancıyla çalışmalarını genişleterek sürdürmeyi planlamaktadır. Bugüne kadar platform çalışmalarımıza katkı sunan başta değerli konuklarımız olmak üzere tüm üyelerimize sevgi ve saygılarımızı sunarız.